Erhan abi X-ray'de kaldı. Artık onu bırakıyoruz burada.
Erhan Bey.
Onu bırakıyoruz.
Her şeyini bırak.
Donu dumanı düştü.
<laughs> Bütün.
Ay Esra'yla dalga geçer.
Hayır, aynen.
Aynen. Sizinkini almadılar mı?
Almazlar dedi.
Kayıttayız.
Evet arkadaşlar, muhteşem bir organizasyona gidiyoruz. İzmir Kuşadası'na.
Nereye gidiyoruz?
Kapalı.
Yeşim abla ve Can abinin yanına gidiyoruz. Şimdi kızları Duygu evleniyor. Cumartesi akşamı düğüne katılacağız ama düğün bomba. Böyle böyle değil. Çok eğleneceğiz. İşin sonunda kokoreç ve deniz de var.
Kokoreç.
Mayolarımız altımızda olacak.
Olmazsa olmaz.
Üstümüzde gömlek ve pantolonlarımız, o şekilde inanılmaz bir şekilde eğleneceğiz. Bu arada Esra da yanımızda.
İyu.
Esra görünmedi.
Esra. Selam. Evet.
Birazdan Meryem Hanım, Elif Hanım ve hocanın yanına gidiyoruz. Onları gördüğümüz zaman, gördüğümüzü sandım ama
Devam edelim.
Duracağız.
ondan sonra duracağız.
Duracağız. <laughs> Oturacağız.
Onlarla da küçük bir sohbet yapacağız. Daha sonra da uçağa bineceğiz. Çekimlere devam ediyoruz uçakta. İşte Meryem Hanım hoca orada, Elif yok.
Evet.
Elif önceden mi gitti?
Elif kayıp.
Elif kayıp.
Elif'i arayacağız büyük ihtimalle.
Şimdi Esra ve Serkan çiftinin yanındayız.
Evet, ilk başta Esra'dan bence duygu ve düşünceleri alalım.
Evet, güzel olacak.
Çift misiniz siz o?
Eğleneceğiz.
Şimdi düğün dernek tamam, süper.
Düğünümüzü yapacağız.
Biz görevimizi yerine getireceğiz ama havuz başında yapacağımız parti hakkında konuşabilirsin şimdi. Neler planlıyorsun mesela?
Bilmiyorum, dediğin gibi yapacağız herhalde. Büyük ihtimal parti
Nasıl yapacağız?
<laughs>
yapacağız sonra.
Ne dedim?
Ne dedik?
Girişte değil
Paraşütle ineceğiz dedim. <laughs> Yapacağım mı onu? Serkan'ın planları var mı?
Ben planlarım şezlongda yatarım.
Şimdi Kuşadası'na gidiyoruz.
Gittiğimiz zaman. Evet.
Kalabalık bir ekiple. Vlogumuz böyle devam edecek. Akşam neler yapacağız bilmiyorum. Yarın çok romantik geçecek. <laughs>
Evet. Sen bana bakma, benim bundan sonra romantizm olmuş, olmamış. Kaç para?
Çok mutluyuz. Heyecanlıyız.
Sizin de böyle kurcaladığınız gibi romantizm dersin.
Erhan Bey, bu çanta kimin?
<laughs> Vallahi yani işte şu anda video çekenin çantası bize kaldı muhtemelen. Laterna TV'nin burada olduğunu biliyorlar mı acaba?
Bilmiyorlar ve bize yer vermiyorlar.
<laughs> Evet. Hostes geliyor, sakla. Sakla sakla.
Evet arkadaşlar, uçağımıza bindik. Erhan abi dedelere karıştı.
Arada öyle.
Sesimizi alıyor mudur acaba?
Sesimiz inşallah gitmiyor da dedelerin kulakları var.
Erhan abi uçaktan indiğinde aksakallı olarak yine... Evet, görüyorsunuz canı sıkıldı.
Her yeri oynamaya çalışıyorum.
Koca uçakta bir tek kurcalayan, uçağı kurcalayan Erhan abi var.
Ekip yetkilisi bizi dışarıda bekliyor. Şimdi tabelayı görünce onun yanına gideceğiz. VIP bir araçla da Kuşadası Yuvam sitesi yakınlarına gideceğiz. <laughs> O değil de yine işin hamalı biz olduk ya.
Erhan Bey'in <laughs> hala benim valizimi taşıması ama ben de çekim yapıyorum yani.
Ama çekim yap yani.
Çekim yapıyorum. Şu an anlatıyorum. Şu an İzmir Adnan Menderes Havalimanı'ndayız. Günaydın.
Günaydın, günaydın.
Yani gece Kuşadası'na geldiğimizi bile haber veremeden direkt yattık uyuduk.
Vagonviller var.
<laughs>
Direkt yatıp uyumadık.
Arada bir çikumenta dansı girdi.
Çikumenta şeyinde, diskosunda.
Küme, Ne menta? <laughs> Çukume.
Çikumenta.
O şarkıda yaptık yani. Onu yapmadan uyuyamıyorum.
O yüzden performans iyiydi. Yani bu düğün öncesi yapılmış bir provadır. Bu provada başarılı geçti diye düşünüyorum.
Peki bu sabah niye tripli uyandınız Erhan Bey?
Çünkü Serkan grupla hareket edemediği için.
Ben
Cingöz Serkan kahvaltıya gelmiş, bizim haberimiz yok.
bitmeden alalım dedim yani.
Bugün yoğun geçecek. Yani erkenden denize, havuza girin, hazırlanın. 5'te kapıda olun.
Tamam. <laughs> Esra da hazır.
Akşam oynayacağız, dans edeceğiz değil mi?
<laughs>
After party nasıl bir şey?
Kahvaltımızı yaptık.
Evet, mutluyuz.
Yine aynı yerde mi?
Evet.
Akşama düğün.
O saat görün.
Sizin düğünde olmanız gerekmiyor muydu Yeşim abla? <laughs>
Şimdi kayınvalideyi serinletiyoruz.
Evet.
Çok buharlaşmıştı. Şöyle indirdik.
Evet, büyük bir hazırlık aşamasından sonra artık düğündeyiz. Şimdi kameranın arkasında düğün alanı var. Orasını da size göstereceğiz. Duygu'nun düğününe geldik. Herkes inanılmaz yorulmuş. Acayip bir hazırlık var.
Ama herkes şık.
Süper bir organizasyon var Serkan.
Herkes şık.
Herkes çok şık. Acaba biz de mi şıkız?
İncilerini takan gelmiş.
Bilmiyorum. <laughs> Fotoğraflarımızı çektik gün batmadan. O yüzden arka tarafta güneşi göremeyeceğiz. Biz şimdi düğüne dahil oluyoruz. Muhtemelen Gülşen ve Serkan çok oynayacaklar. Onları da ben çekeceğim. O zaman düğüne ilerliyoruz.
Uğur Bey, eş olarak kabul ediyor musunuz?
Yine bastırmanı bekliyorum.
Evet. Uğur Bey, hiç kimsenin etkisi ve baskısı olmaksızın özgür iradenizle Duygu Hanım'ı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet. Evet Esra. Dolarlar akıyor. Ve Alperen. Oo, vay, masal da çıktı. Vay, süpermiş.
Hadi biz sahneye.
Oynamaya gidiyoruz. Serkan.
Oğlum çıkıyor.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Yağlar.
Hadi.
Sahneye alalım.
Gözlerinle mahvettin, kapılarınla hapsettin. Şişe ben güze, severim güzeli gençse. Gönül uslanmaz kaldım işte.
Hadi gidiyoruz. Evet şimdi.
Diyorum.
Hello.
Evet. Artık Adnan Menderes Havaalanı'ndayız. Düğün dernek işleri bitti. İnanılmaz yorucuydu. Çok eğlendiğimiz için tabii çok yorucuydu. Yedik, içtik, denize girdik, değil mi? Herkes memnundu hayatından.
Her şeyi yaptık, her şeyi.
Gerçekten muhteşem bir organizasyondu. Teşekkür ediyoruz buradan bütün organizasyonları yapanlara, Can abiye, Yeşim ablaya.
İnsanlar evlensin değil mi?
Duygu'ya da mutluluklar. Tabii
Evlensin.
Evlenin.
evlendikçe bizi çağıracaklar. Çiftimize mutluluklar, iyi şanslar diliyoruz. Ve burada videoyu bitiriyoruz.
Videoyu kapatıyoruz.
Görüşmek üzere.